Evet, biz SolarVizyon iki bin yirmi birin sonuna daha geldik. Keyifli bir etkinlikti. Ee, bu etkinliğin yapılmasına yaklaşık on iki gün önce karar verdik ve on iki gün içinde bunu gerçekleştirme fırsatı bulduk. Öncelikle bu fırsatı bize sağlayan, e, değerli sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Her zaman olduğu gibi güneş enerjisinin yakın geleceğini konuştuk. Sektörün sorunlarını ve beklentilerini gündeme getirdik. Ee, güzel bir ortamdı. Pandemi döneminde bir buçuk iki senedir uzak kalan güneş enerjisi sektörü, e, iki hafta önce Antalya'da olduğu gibi bu sene de İzmir'de, e, bir araya gelme şansı buldu. Herkes birbirini özlemişti. E, güzel bir sohbet ortamı oldu. Umarım bir daha sene pandemiden tamamen kurtulmuş olacağız. Çok daha keyifli bir ortamda İzmir'de gene, e, güneş enerjisi dostlarıyla beraber olacağız. Ben herkese, tüm sektör paydaşlarına, bu etkinliğin gerçekleştirilmesine fayda sağlayan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olun.